Kıymetli Korkuteli vatandaşlarımız, sizleri saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Ülkemiz ve ilçemizde her şey yoluna girmeye başladı derken, artık normal hayatımıza dönüyoruz derken, yasakların bittiğine sevinirken ne yazık ki yine yasaklara maruz kaldık. Yine hafta sonları evlerimize kapanmak zorundayız. Yeni gelen talimatlar gereği. Umarım en kısa zamanda bu korona illetinden kurtulup yine o eski alışmışlıklarımıza geri dönerek o iyi ve güzel günlere en kısa zamanda kavuşmak en büyük dileğimizdir. Geçtiğimiz günlerde ASAT Genel Müdür Sayın İbrahim Kurt meclis üyelerimizle birlikte ziyaret ettim. İlçemiz adına gayet verimli ve faydalı görüşmeler oldu. Hem ilçemiz açısından hem bizler açısından. İlçe kurumumuzun çalışmaları ve ileriki günlerde yapılacak işler ve ile ilgili bilgiler aldık. Buradan kendisine gösterdiği ilgi ve alakadan dolayı teşekkür ediyorum. ASAT ziyaretimizden sonra Antalya Büyükşehir Belediyesi bünyesinde yine meclis üyelerimizle birlikte bazı müdürlükler ve birim amirleriyle görüşmelerde bulunduk. İlçemizin alacağı hizmet noktasındaki eksikleri kendilerine bildirdik. İvedi bir şekilde yapılması için gerekli girişimlerde bulunduk. Hatırlarsınız geçtiğimiz ay Bozan Mahallesi'nde yaşanan bir kaza sonucu ahırdaki hayvanları telef olan vatandaşımıza Büyükşehir Belediye Başkanı ve bürokratları yardım elini uzatmış ve bugün itibariyle de hayvanları teslim edilmiştir. Bu sosyal belediyecilik anlayışıyla halkın vatandaşının yanında olan Sayın Muhittin Böcek Başkanımıza bu hizmetlerinden dolayı huzurlarınızda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca mağduriyet yaşayan vatandaşlarımıza yardım eli uzatan diğer yardımsever vatandaşlara ve kurumlara da ayrıyeten teşekkürleri bir borç bilirim. Çarşamba günü muhtarlarımızı teşkilatımızda ağırladık. Yaklaşık 40 muhtarımız önümüzdeki sürecin nasıl olacağı konusunda endişelerini dile getirdiler. Bizler de değerli muhtarlarımızda bu sürecin nasıl geçeceğini ve bundan sonra nasıl olması gerektiğini anlattık. Teşkilatımıza geldiklerinde gözlerinden bazı endişelerin olduğu çok belliydi ama bizim onlara yapmış olduğumuz açıklamalar ve izlediğimiz yol haritasından bahsettikten sonra çıkarken muhtarlarımızın yüzü gülerek ve endişeden bir iz kalmadığını görerek gördük, öyle söyleyeyim, gördük, daha uygun bir kelime. Bu sorunu da böylece kafadaki soru işaretlerini ortadan kaldırmış bulunduk. Malumunuz ilçemizde birçok şey amacı dışında kullanılmaya başlandı. Şimdi yine bazıları kızacak ama doğru söylediğimizde bize çok kızıyorlar. Bize söylemlerde bulunuyorlar. Bazı hakarete varıncaya kadar şeyler duyabiliyoruz. Ama bu bizim görevimiz. Biz bunları sizlerle paylaşmak için bulunduğumuz mevkide hizmet vermeye çalışıyoruz. Zira bunları sizden saklarsak görevimize ihanet etmiş oluruz. Peki nedir bunlar? Biliyorsunuz Uzunoluk'ta bir park alanımız vardı bizim. Başkan Sayın Niyazi İşlek, burası park olmaz, burası pazar olur dedi. Yaptı mı? Evet yaptı. Sonuç pazar olmuyormuş. Ne yaptık? 700 bin TL civarında bir masraf ettik ve 2-3 ay kullandık. Daha sonra park alanını beton alanına çevirdik. Bu kadar parayı orada bıraktık, şu anda duruyor. Orada kaldı. Ama burada sadece belediye zarara uğramadı. Oradaki balıkçı esnafın da birçok masraf yaptığını biliyoruz. Onların da ceplerinden bu pandemi döneminde, bu zor zamanda para harcamak zorunda bıraktılar. O harcamalar da gitti. Daha önce bahsettim ama artık daha net görünen bir konu var. Kentsel dönüşüm ve rezerv yapı alanı danışma ofisi. Hatırlayalım, şöyle bir geriye gidelim. Önce belediye iş yanında pazar cephesinde bulunan köşede bir ofis yapılacaktı. Maalesef yapılamadı. Yarıda kaldı çünkü. Ama yarıda kaldı dediğim bir emek ve para harcandı oraya. Ama olmadı. Faaliyete geçmeden kapandı. Ardından 6. blokta sosyal yardımlaşma ofisinin bulunduğu yere taşınacak diye duvarlar kaplandı, tesisatlar döşendi, kameralar, klimalar, düzenlemeler, bakımlar, tamiratlar derken sonuç orası da yine para harcandı ve kapandı. Orası da çok kısa bir zaman kullanıldı. Ve Başkan Sayın Niyazi İşlek ustalık eseri belediyenin karşısında bir bina yapıldı. Bu binaya da ciddi masraflar yapıldı. Söylenene göre 700 bin lira civarında bir masraf, 650-700 bin civarında bir masraf yapıldı. Baktık pazar yeri ve Arasta projesinde beceriksiz, aymaz ve işbilmez tavırlarından dolayı belediye başkanının ne yazık ki orası da kullanılamıyor. Amacı dışında kullanılacak. Bana ne, ben anlamıyorum, bakanlığa devrediyorum dedi başkan. Bizim kentsel değişim ofisi başkanlık makamı oldu. Ama dikkatimi çeken bir olay, Başkan Bey bir video tanıtımı yaptı. Kendi sosyal medya hesabından. Polis merkezinde göstererek üzerine basa basa emniyetin tam karşısında diye bir ibare kullandı. Buradan sormak istiyorum. Neden korkuyorsunuz? Kimden korkuyorsunuz? Endişeleriniz mi var? Neden belediyenin karşısında demediniz? Herkes belediyeyi de biliyor, karakol da biliyor ilçemizde. Karakol vurgusunu neden yaptınız? Gerçekten komik durumlara düşüyorsunuz. Halk sizi seçti. Halkınızdan korkmayın. Sizi seçen bu halk değil mi?
Bu yüzden <laughs> her defasında Başkan Niyazi İşlek'e şeffaf ol çağrısında bulunduk. Bunu sadece biz değil, Korkuteli Meclis üyeleri ve Korkuteli halkı da bu çağrıyı yaptı. Ama biz şeffaf ol derken her tarafı camla çevrili bir makam odası yap demedik. Şeffaflığı yine yanlış anladı. Aldığı ve alacağı kararları meclis üyelerine ve Korkuteli halkıyla paylaş dedik. Nereden tutsak elimizde kalıyor. Aslında evet, Başkan Sayın Niyazi İşlek, ben farklı bir belediyecilik kazandıracağım. Şimdiye kadar yapılan belediyecilik belediyecilik değil dediğinde anlayamamıştık. Ama şu anda çok iyi anlayabiliyoruz. Ve önümüzdeki 3 yıl, başkanlık seçimine kadar olacak 3 yıl boyunca da daha net anlayacağımızı düşünüyorum. Ne demek istediğimi bildiğim ve duyduğum kadarıyla sizlerle paylaşmak istiyorum. Başkan Bey'in önüne imzalanması için evraklar götürülüyor. Ama bir bakıyor evraklara, bu evraklar kendisine sunan kişi Ömer İşlek'e oy vermemiş. Ve halk arasında da doğruları konuşan bir vatandaşımız. Tabii ki o sırada o gelen evraklar hemen sümen altı yapılıyor ve imzalanmıyor. Amaç itibarsızlaştırmak olabilir diye düşünüyorum. Bunun belgesi de var, şahitleri de var. Ben bu konuda ben yapmadım diyebileceğini sanmıyorum Başkan Bey'in. Gelelim toplam çözüm ekibine. Toplam çözüm ekibi mahallelerde bazı işler yapıyorlar. Mahallelerdeki eksikleri tamamlıyorlar. Ama kulağımıza gelen bazı hoş olmayan durumlar söz konusu. Bu nedir? İşte hizmet yapılması gereken noktalarda bunlar bize oy vermediler veya işte bu aile bize oy vermedi deyip mahallelerde kişiye özel işler yapılmaktaymış. Mış diyorum çünkü kendi gözümle görmedim. Beni arayıp söyleyen insanlardan size bunu, vatandaşlarımızdan size bunu aktarmaya çalışıyorum. Bunlar kanıtlı, belgelidir, şahitli ve gerçek olaylardır. Bu konuyla alakalı isteyen varsa bana ulaşıp kimin hangi mahallede nasıl bir işlemi yapılmadığını öğrenebilir. Şimdi soruyorum. Belediye Başkanı Sayın Niyazi İşlek. Hani kazandığınızda siyasi kimliğinizi çıkarıp makama oturacaktınız? Hani tüm Korkuteli'nin belediye başkanı olacaktınız? Ayrımcılık yapmayacaktınız. Seçim bildirgesinde bulunan ve söz verdiğiniz bir metin var. Yemin metniniz var. Size tavsiyem ara sıra verdiğiniz sözleri hatırlamanız açısından o yaptığınız, parantez içinde söylüyorum, meclis üyeleriniz de dahil bu yemini hatırlamanızdır.
Yine bugün sosyal medya sitesinde bir pazarcı esnafımızın paylaşımına tanık oldum, okudum. Gerçekten çok üzüldüm. Uzunoluk Park alanında yapılan pazar yerinde bulunan tuvaletlerin kapısına Belediye Başkanımız Sayın Niyazi İşlek Bey'in ismi kullanılarak küfür içerikli yazılar yazılmış. Bunu şiddetle kınıyorum. Asla ve katha bir şahsın ne başkası hakkında ne de ailesi hakkında karşısında yüz yüze konuşamayacağı şeyleri bir tuvalet kapısına yazmasını kabul edemeyiz. Umarım böyle tepkiler bir daha tekrarlanmaz. Bu bizlerin istemediğimiz ve tasvip etmediğimiz bir durumdur. Ama bu durumun diğer tarafı da var tabii ki. O pazarda 30 pazarcı mı var? Başkan Bey kimlere neden kin duyuyor? Niçin sadece belirli kişiler seçilerek şikayetçi olundu? Sayın Belediye Başkanı Sayın Niyazi İşlek, siz salatalıkçı başkan olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde adınız geçti. Hani her zaman söylüyorsunuz ya, tarihe not düşülsün diye. Her konuşmasında bahsediyorsunuz ya, tarihe not düşülsün diye. İşte bu çirkin davranışınızın sayesinde ülke genelinde tarihe bir not düştünüz. Ve bu terbiyesizliğinizle hatırlanacaksınız. Ama ben sizden şikayetçi olmadım, olmayacağım da. Siz o özürü dileyeceksiniz. Ama şahsıma değil, tüm Korkuteli halkından bir özür borcunuz var. Bunu hiçbir zaman unutmayınız. 45 gün çalışmalarının ardından 5 kişiden oluşan denetim komisyonu raporu hazırlandı. Bu rapor 6 Nisan 2021 Salı günü ilçe meclisinde okunacak ve ardından bu raporun içeriğini sizlerle paylaşacağız. Ama bu rapor okunduğunda sizler bazı konularda duyduklarınıza inanamayacaksınız. Gerçekten profesyonelce hazırlanmış, gayet açıklayıcı, kanun maddelerini kullanarak hazırlanmış bir rapor gördük. Bu komisyonda görev alan 5 meclis üyemizin hepsini verdikleri emekler ve hazırlıkları rapor için her birine ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Bir de garipsediğim ve anlam veremediğim bir durum yaşandı. Belediye Başkanı Sayın Niyazi İşlek, "Sine-i millete döneceğim" diye bir söylemi oldu. Bilmiyorum hatırlar mısınız? Sizce sine-i millete dönmek ne demektir ve nasıl olur? Dilimin döndüğünce, öğrendiğim kadarıyla, araştırdığım kadarıyla sizlere açıklamaya çalışacağım. Sine-i millet nedir? Sine-i millet, meclis zeminini terk etmek, halkın arasına katılıp halk hareketini başlatmak ve siyasi iktidarı ya da egemenlere başkaldırı anlamında taşımaktadır.
Bu kavram siyasi arenada muhalefetlerin iktidara karşı son silahı olarak tanımlanıyor. Bugüne kadar mecliste tek bir milletvekili sineyi millete dönmüştür. O da Turgut Özal'ın Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde gerçekleşmiştir. Sineyi millet diyen Doğru Yol Hatay Milletvekili Murat Sökmenoğlu milletvekilinden istifa etmişti. Peki Sayın Belediye Başkanımız Sayın Niyazi İşlek 2 yıldır ilçede halkını karşısına aldığı ve onları dinlemediği için mi sineyi millete döneceğim dedi? Yoksa son mecliste yaşadığı yetki karmaşasından dolayı mı bunu söyledi? Bunu bir değerlendirmek gerekli. Bunu 6 Nisan'dan sonra hep beraber göreceğiz. Değerli Korkuteli vatandaşlarımız, bizler İYİ Parti İlçe Başkanı, Yönetim Kurulu ve meclis üyelerimiz olmak üzere ilçemizin menfaatlerini ve çıkarlarını korumak amacıyla var gücümüzle çalışıyoruz. İlçemizin değerlerinin korunması ve yanlış yapılan işlere dur demek, iyi ve doğru işlerin destekçisi olmak için çabalıyoruz. Soruyorum size, hangi bir aile bireyi evinin veya mahallesinin kötü olmasını ister? Bizim de amacımız budur. İyi bir Korkuteli yaratmak, bu ilçede huzurlu ve refah içinde yaşamak tek emelimizdir. Ama gelin görün ki ilçemizde kendini Şehrül Emin olarak gören Sayın Belediye Başkanımız çıkıp Korkuteli Belediyesi çalışanlarına bir yemekte hakkınızı helal edin, 3-4 ay size maaş veremeyebilirim demesi, ayrıca mahallelerdeki mahalle muhtarlarımıza veya mahallede yaşayan vatandaşlarımıza vereceği hizmet noktasında eğer arsa ve arazi satamazsak size bir çivi çakamam demesi ne kadar doğru? Sizce seçilmiş bir belediye başkanı bu söylemlere yakışıyor mu? Şehrül Emin demek ilçenin güvenilir insanı olmak demektir. Biz başkana öngörüsüz diyorduk. Fakat görüleceği üzere güvenilir olmak ile ilgili de bazı sorunları olduğu ortaya çıktı. Yatırımları zarar edince belediye çalışanlarına maaş ödeyemezsen bu insanlar sana neden güvensin? Çalışanlar mı yaptı bu kadar yatırımı? Ayrıca siz seçim vaatlerinizde işçilerinize maaşlarınızı arsa sattıktan sonra mı ödeyebilirim dediniz? Veya yeni işe aldığınız personelleri satış yetkisi olmadan maaşları ödeyemem diye mi işe aldınız? Bu nasıl bir yönetim anlayışıdır? İlçemizde bu zamana kadar onlarca belediye başkanı geldi geçti. Hepsinden şimdiye kadar yapmış oldukları hizmetten dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdiye kadar hiçbir belediye başkanı bu derece tehditvari ve çaresiz yakarışlar yapmadı. En azından ben duymadım.
Ben buradan tekrar kendisine birkaç hatırlatma yapmak istiyorum. Sayın Başkan, zamanında öngörüsüz tavırlarınızdan ve aymaz davranışlarınızdan dolayı ilçe belediyesini bu duruma getiren sizsiniz. Sizin yüzünüzden bu duruma geldik. Sizi her uyardığımızda bizi düşman bellediniz. Oysa ki bizler de bu ilçenin birer ferdiyiz. Birer bireyiyiz. Bizler de bu ilçenin iyiliğini ve huzurunu istiyoruz. Size her zaman hatırlattığım, videolarında bahsettiğim bazı konulardan tekrar tekrar söylemekten çekinmiyorum ve bunları her defasında da size söyleyeceğimi bilmelisiniz. Bulunduğunuz makam, ilçe belediye başkanlık makamı ciddiyet ister, disiplin ister, öngörülük ister. İlçenin değerlerini ve parasını korumayı gerektirir. Sorumluluk gerektirir. Belediye personelinin haklarını ve hukuklarını korumayı gerektirir. Ve en önemlisi, o bulunduğunuz makam ağlayıp sızlama merceği değil, çözüm merceğidir. Sizi görevinizi layıkıyla yapmaya davet ediyorum. Sayın Başkan, her geçen gün inandırıcılığınızı ve güveninizi kaybediyorsunuz. Benden size ilçem adına dostane bir tavsiye. Eğer bu kadar çok sıkıştıysanız ve ödemeleriniz aksıyorsa öncelikli olarak kiralık araçlarınızı iade edin. Afaki maaş ödemeleriniz personelinin kendi aracı ile belediyeye gidip gelsin. Çünkü personelinizde duyduğumuz kadarıyla inanılmaz derecede afaki maaş alan personeliniz var. Önce bunlardan bir vazgeçin. Mesela tasarrufa altınızdaki makam arabasından satarak başlayabilirsiniz. Bunu neden mi söylüyorum? Çünkü siz geçen dönem belediye başkanlığı yapmış Hasan Gökçe zamanındaki araçları israf diye iade ettiğinizi ve kuruşu kuruşunuza ne kadar tasarruf edildiğini söylediniz. Ama siz şimdi onun iki katı araç kiraladınız. Peki bu araçlar nerede? Birçok memurunuzun altında. Ve her gün Antalya'ya gidip gelen araçlar. Tasarruf bunun neresinde? Değerli halkımız, bunu açıklayabilecek olan var mı bana? Hafta içerisinde bir vatandaşımız geldi ve bazı konularda yaşadıklarını benimle paylaştı. Belediye avukatlığı konusundaki bazı serzenişlerde bulundu bu vatandaş bana. Bu konuda araştırmalarımız devam etmekte. Ama bu konuyla alakalı bazı yanlış işlerin olduğu, dosya borcunun kapanmasına rağmen, belediyeye paranın ödenmesine rağmen, borcun tamamının ödenmesine rağmen yüksek meblağlarda avukatlık ücreti talep edildiği ve bunu mevcut Ocak ayındaki meclis kararıyla sözleşmeli olarak atanan avukat değil, bundan önceki belediye avukatlığını yapan kişi istediğini bizlere belirtti. Bu konuyla alakalı araştırmalarımız devam etmektedir. Vatandaşımızın hakkını sonuna kadar korumak bizim görevimizdir. Doğru bilgiye ulaştığımızda sizlerle bu konu hakkında tekrar bir bilgilendirme toplantısı yapacağımdan kimsenin şüphesi olmasın. Aslında konuşacağımız o kadar çok konu var ki. Ama bazı belge ve bilgilerimizi tamamladıktan sonra gelecek hafta sonu sizlerle bunları paylaşacağız. Bu haftalık yayınımız bu kadar. Beni dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.